Şimdi Merve'nin tabağını yapacağız. Bonfile ürünümüz. Merve biraz daha vişne kullandı. Dışına pazı sardı ve patates püresi yaptı. Şimdi isterseniz onun tarifine geçelim. on beş dakikalık hazırlık süremize başlayalım. Daha bir tane daha var. İzmir tulumu geri koyuyorum. Unutursam hatırlat. Soğuk olsun ki yumuşamasın. Yağlı bir peynir ya. En son zest yapacağım içine. Bugünkü tekniğimiz de sous vide olsun. Sous vide belli bir derecede termostatı olan makinemiz var. Arada ötüyor sürekli. Ben ürünümü böyle vakumluyorum. Sous vide belli sıcaklıkta ısıyı muhafaza eden bir ürün. Yani ben elli sekiz dereceye ayarladım sous vide'mi. elli sekiz derecede sabit. Fazlası ya da aşağısı yok. Sadece ilk açtığınız zaman belli bir derece, istediğiniz dereceye gelene kadar belli bir süre geçiyor. Ondan sonra hazır olduğu zaman zaten ötüyor. Ve istediğiniz dakikada vakumladığınız ürünü suyun içinde pişiriyorsunuz. Burada tabii vakumlu bir şekilde tam vakum yapıyorum ki yukarı çıkmasın diye. Öbür türlü işlemez. Yani yarısı yukarıda kalır. Ama bu şekilde yaptığınız zaman hepsi içinde kalacak. Şöyle vakumladığım ürünümü suyumun içerisine atıyorum. Gördüğünüz gibi belli bir derecesi var. Ben elli sekiz derece ayarladım. Dakikasını da ayarladım. Tam vakum yapılmış ürünümü de içine attım. Bu burada güzel bir şekilde pişecek. Bu sayede fazla pişme derdi yok. Ve besin değerini koruyorsunuz. O vakum torbasının içinde hapsoluyor, hapsoluyor. Sonra kullanıyoruz. Evet, başlayalım. İlk önce patatesimle başladım. Patatesimi suya attım. Suyun içine bonfile attım. Bunları da şöyle bir zeytinyağlayayım. Beklerken şöyle. Sonra toz kişniş yazmış. Ben kişnişi şöyle kullanacağım. Bu sayede içindeki suyu aslında alıyoruz. Hızlı bir kurutma işlemi yapıyoruz. Biraz kurusun. Sonra onu toz haline getirip kullanırız. Bu zaten eti en son yapmamız için kullanacağız. Şu arkadaşı yapalım.
Koydun bunu kaynayan suya. Ondan sonra bunu da koydun. Sonra burada buz var, su var. Buzun içine sen mesela sıcaktan girdin, soğuğa girdin, ne yaparsın? Yaparsın değil mi? Aynı şeyi bunu yapıyoruz. Burada da o sebzeyi onu yapıyoruz yani şokluyoruz. Aman Allah'ım diyor sebze. Bak aldın, attın. Uuu aman tanrım dedi şu an. Vişneyi güzelce çektim. Sonra süzdürdüm. Bir iki tane de buraya ayırdım. Ee, içerisine ben birazcık farklı şeyler atıp biraz daha farklılaştıracağım tadını. Şu an nokta nokta ısındığı zaman biraz daha böyle ısıyı gördüğü zaman iyice o noktalar dağılacak. Birazcık da lezzetlendirmiş olacağız. İçerisinde zaten limonun kabuğunu da atmıştım çekerken. Patatesim de bir yandan haşlanıyor. Baharatını falan atayım. Hazır rasyonelimiz var. Rasyoneli kullanalım değil mi? Evet, içine birazcık krema. Evet, içine birazcık tereyağı. Birazcık tuz. Birazcık tereyağı. İçine hazır böyle sıcağı varken de şöyle bir İzmir tulum.
Yani patates püresini biraz daha böyle tatlandırarak yapmaya çalıştım. İçine İzmir tulum yazmış. Ondan koydum. Süzgeçten vesaire geçirmedim. Tekrar ısıtacağım e, yapacağım zaman. Şimdi o hazır sıcaklığı varken altını kapatalım. Biraz tereyağını coslayalım onun içine. Biberiye, şöyle bir kekik, şöyle bir sarımsak. Ben bunda sifon kullanmayacağım çünkü doğal olarak diğer yarışmacıda da sifon vardı. O yüzden bunu direkt bu şekilde yapacağım. Üzerine de şöyle biraz baharatlardan. Hazır beklerken, tabağımı çıkartırken bu da soğumasın. Ben de onun gibi onun tarifine sadık kalarak sunum yapacağım.
Böyle istiridemi koyuyorum. Yine vişne yazmıştı. Vişnemi koydum. Bir de ben de onun gibi yine vişne sosumu koyayım. Evet. Tabağımız hazır. Evet, biraz daha yoğun bir sos. Eti biraz daha tek parça halinde. Çünkü çok fazla dağılmaya müsait bir e, üründü. Yine e, vişne sosunu da ayrıyetten vişnelerini kullandım. Burada ekstradan da böyle tatlandırdım fırında. Onu da kullanmak istedim. Patates püresini diğer tarifte sifonlu olduğu için bunu da direkt bu şekilde kullandım ama İzmir tulumu içinde çok güzel oluyor. Sıcağı ile birlikte birleştirdim iyice. Ve istiridye mantarımı da altına koydum. Diğer tarifte görüşmek üzere.